Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba. Evet, gördüğünüz gibi kuş kardeşimiz şu anda uykuya uyanacak. Aşkım, onun uykusu gelmiş. Hemen onu götür oyun evimize. Arkadaşlar şu an akşam saatlerinde herkes uyuyor.
Ben uyuyayım bari ya.
Uykuya geçecek. Hayır, sen uyumayacaksın. İlk önce koca ayılarımız burada. Merhabalar koca ayılar, nasılsınız? İyiyiz, iyiyiz. Ben de iyiyim. Evet Afoş, şimdi koca ayıların da uykusu gelmiş. Ne yapacağız? Sen onlara akşam yemeği mi hazırladın?
İşte yatağımızı diyeceğiz.
Hayır, ilk önce akşam yemeğini yiyecekler. Daha sonrasında oyun evine gidip onları uyutacağız. Tamam mı arkadaşlar? Anlaştık mı? Anlaştık mı Afoş? Tamam o zaman. O halde balı Afoş ilk olarak koca ayının birine bal ikram edecek. Herhalde balı dökmezsin diye düşünüyorum. Yavaş yavaş yavaş. Bak öyle yapma, koy içine. Koy içine, getir şimdi. Kakaya. Benle beraber gel. Evet, evet. Şimdi hafifçe, evet, aynen öyle kızım. Götürmeden, evet. Yavaş yavaş, tamam. Oo, çok lezzetli ya. Baba sen de ye, tamam mı? Tamam oğlum, tamam. Afra nasıl olsa verecek bize. Evet, Afo şu an balları veriyor. Akşam yemeğini yediriyor ayıya. Gel biraz eğil Afra. Bunun ağzı aşağıda biraz. Evet. Oh. Peki yesene güzel kızım.
Güzel güzel.
Oh, çok lezzetli. Ben biraz daha istiyorum Afoş. Bana biraz daha ver lütfen.
Of tamam ya.
Vurma ama bana, niye vuruyorsun ya? Sen benim oğluma niye vuruyorsun Afoş? Ayıp değil mi be? Evet. Ne oldu? Balı mı yedin? Güzel aşkım, niye suratını eşkitiyorsun bak. Koca ayılar o balı yemek için ne kadar meraklı, görmüyor musun? Hadi bakalım.
Bir tane neyse.
Alın yiyin bakalım.
Anne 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 anneciğim bana da.
Evet.
Ye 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 ye. Al sana ye.
Arkadaşlar ben yedim. Bal gerçekten çok lezzetliymiş koca ayılar.
Ben bak çok lezzetli yok şöyle.
Dur bakayım. Biraz daha yesin. Tamam. Şimdi sırada bu şekerimiz var. Afoş şu an hangisi denk gelirse onu yedirecek arkadaşlar akşam yemeği olarak. Bakalım koca ayılar için hangisini... Aha! <laughs> Evet, koca ayı bana ilk vermedi diye küstü. Şimdi çarkı çevir. Çarkı çevir, bakalım hangisi gelecek. Evet, bakıyoruz ve geldi. Maviyi yedir buna.
Evet, çok güzel Afoş, teşekkür ederim. Akşam yemeğimiz çok güzel oluyor. Evet. Tamam, şimdi küçük ayıya da verelim. Koca ayının küçük kızı küçük ayıya da veriyoruz. Çok güzel, çok lezzetli Afoş, teşekkür ederim yahu. Çok lezzetli. Evet. Şimdi tamam. Sırada neyimiz var? Muzumuz var. Muzu aç bakalım Afoş. Aç bakalım, muzu güzel bir şekilde yedirelim arkadaşlar. Hayır, aç aç. Aç muzu. Evet, Afoş muzu şöyle şu kenarlarından aç bakayım kızım.
Açamıyorum ben.
Şöyle.
Dur ben tutayım, sana yardım edeyim.
Hayır. <laughs> Teşekkür ederim aşkım. Evet. Ben açtım. Şimdi bu muzu da yedir bakayım. Hadi bak, tut burası.
Tutamıyorum.
Tut. Heh. Evet arkadaşlar, şu an Afoş muzu yediriyor. Akşam yemeği olarak. Çok lezzetli Afoş, teşekkür ederim. Afoş yeme, ben de bir tane yiyebilir miyim? Ben bir tane yiyebilir miyim? Evet. Evet. Bir tane de ona. Evet, ben de yemek istiyorum Afoş. Ben de yemek istiyorum. Bakayım. Arkadaşlar bakın, bu böyle muz. Evet, artık uyku zamanı. Gel.
Ben ne istiyorum?
Ne istiyorsun?
Muz.
Gel hadi gel, getireyim al. Getireyim, yiyecek mi?
Hayır.
Yenisini getirsem yer misin? Tamam. Bekle o zaman. Şimdi ilk önce koca ayıları uyutalım. Bırak o kuşu. Kuş uyusun. Kuşu uyandırma. Şimdi koca ayıları oyun evine sokup uyunduracağız. Gel. Gel bakalım. Bu şekeri de alalım arkadaşlar. Koca ayılar artık doydunuz değil mi? De ki doydunuz mu? Bir sor bakalım.
Doydunuz mu?
Hayır, gel burada sor.
Doydunuz mu?
Hadi koy, sor bakayım. Sor bakayım koca ayıya. Doydun mu de ki canım ayıcığım.
Doydum. Doydun mu canım ayı?
Doydum Afoş, doydum. Teşekkür ederim yahu. Beni oyun evine götürür müsün?
Dur dinleyeyim.
Beni oyun evine götürür müsün?
Ve
Aşkım ne yapıyorsun? <laughs> Saçma sapan hareket yapıyorsun ama ya. Beni oyun evine götürür müsün diyor. Soruyor sana Afoş.
Tamam.
Evet de yani bunu tamam götür, evet.
Evet.
Güzelce koy oyun evine. Evet. Evet. Aferin benim kızıma. Afoş beni de götürebilir misin acaba?
O evine mi?
Evet.
Sen sığamazsın ama.
Sığarım sığarım, bir dene yahu.
Sen buraya ancak sığabilirsin.
Yatağına mı? Hayır, beni oyun evime kızımın yanına götür.
Afoş, ben kızımın yanını istiyorum.
Kusura bakma, kusura bakma. Orası senin, biz de kendi yatağımızda yatıyoruz değil mi? Sen de kendi yatağına yat. Olur mu?
Olur ama sen beni neden kendi yatağında yatırıyorsun?
Çünkü herkes kendi yatağında yatar.
Benim yatağım senin yatağın mı?
Evet.
Benim yerim senin yanın mı? O zaman gel bakalım sen yanıma. Yanıma gel de ben de yatayım, sen de yat yahu.
Ya yağmur ya ya ya. Ben niye oraya yatıyormuşum? Ben buraya sığmıyorum. Kucağındayım ben işte.
Hayır ama beni buraya koydun, kendin oyun evinin içerisine girdin. Olacak şey mi yahu?
Hadi gidin ya, bizi uyandırmayın.
Hayır, ben uyumayacağım, bekle. Hey Afoş.
Hayır, hayır.
Benim...
Kapıyı bandım bari.
Aa, koca ayı. Üzgün müsün acaba sen? Çok üzgünüm, hem de nasıl üzgünüm hiç bilemeyeceğim. Neyse ben şu Afoş'un yatağına kıvrılayım da şurada güzel bir yatayım yahu. Çok güzel yatar.
Ben camımda yatayım.
Baykuş kardeş, sen de mi yanımda yatacaksın? Evet evet, ben de yatacağım. Hadi üstümüzü örtelim. Yatalım hı hı. Evet arkadaşlar. Evet, Afoş çıktı. Afoş da üstünü örtecek. Sen de küçük ayının mı üstünü örteceksin Afoş? Evet.
İkimiz de.
Koca ayı, korkuyor musun? Hayır ya, ben niye korkayım ki? Ben korkmuyorum. Ben kızımı düşünüyorum. Acaba Afoş kızıma rahat uyku uyutturuyor mu? Masal okudu mu acaba? Acaba masal okudu mu Afoş ona?
Bir yokmuş bir zamanlarda köpek yiyormuş annesine. Sonra da oraya gelmiş. Sonra da burada da masaj gitmiş.
Evet. Afoş okuyor masaj. Masaj diyorum. Çok özür diliyorum. Evet. Afoş masalı okudu koca ayı.
Masaj.
Ben de sana okuyayım mı? Oku oku tabii ki. Ben de çok masal severim. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içerisinde, karpuz zaman içerisinde bir diyardan bir diyara giden çok güzel bir kız varmış. Bu kızın adı Afoş'muş.
Ya bana boş demeyin.
Ne diyelim?
Prenses demeyin. Siz erkeksiniz.
Ne diyelim? Tamam, biz ne diyelim?
Hayır, hiçbir şey demeyin.
Evet, hikayemiz ve masalımız da burada koca ayı sona ermiş. Sizleri sevdiğimizi, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek izleyicilerimizle vedalaşma vaktimizin geldiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar, iyi geceler diliyoruz.
Aa, biz elimizde uyuyabiliriz ama sohbet de edebiliriz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı,
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
görüşmek üzere.